Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün APK'lı oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Hemen şimdi başlıyoruz. İnternet, Chrome burada. Chrome burada. Sorununuz varmış ya. R to 2. Buradaymış APK. Şu çek. Buralar. Şu ilk baştaki. Burada oyuna devam çıkmadı. Bundan bahsediyorum. Ama da kaşınıyor bütün sivrilerde beni yedi köyde ya. Ne kadar tatlı. Her neyse buradan. Daha yeni çıktı oyuna devam. Bak önceden çıkmamıştı. Bir dahaki bölümde ilk oyun çıktı, ondan sonra direkt yaptık. Bunda sonra çıktı. Yeni çıktı. Yeah. Yeah. Şuradan buna 6'dan geri yani 5, 4, 3, 2, 1 ve oyun indire basacağız. Aynen. Bu çıkınca buradan devam edebiliriz. Diğerlerinde geri dönme tuşuna basmamız gerekiyor. Neyse. Buradan falan. Ha, bu çıkınca burada sağ üstteki çarpıya basacağız. Buradan bunu işaretleyip maviş kutucuğa bastığımızda burada altta yazı çıkacak. Tamamlayacağız. İndirilecek. Arkadaşlar göstermeden edemeyeceğim. Nereye geldi? Buraya geldi. iPhone aldı bak ne güzel, gördün mü? iPhone. Şaka yaptım. J1'deyim hala. Onun özelliğini taşıyor gibisinden bilmem ne. Bunu saklayalım hemen. Bak, sakladım. Üstüne basılı tutunca saklanıyor. Burada da göstermek. Gösterdim. Ah.
Burada çekiyor mu? 2 çekiyorsun dostum. 2 çekiyor. 17 falan filan, birazcık hızlanması gerekecek.
Kalçam ağrıdı. Kalk.
27 bilmem ne falan filan.
Üzerine.
Bunun özelliğini tanıtayım o arada. Burada gördüğünüz gibi.
Senin götünde ne var kan böyle götün şey yapıyor?
Ya kilot yapışıyor ya. Ses ayarları, ana ekran falan filan, el feneri, favori. Buradan istediğiniz şeyi getirebiliyorsunuz işte.
Çomak kırığı var.
Ne oldu? Dur, hayır.
Yok silah.
Bu ne ya? Acayip yedi. Şuna bak, kaşıya kaşıya şişti ya. Bunu da silebiliriz artık. Ana ekranda azıcık gezişelim. Facebook, hemen Facebook'uma gireyim. Da
Çay içecek mi?
Yok.
Ya seviyse bilmem ne bilmem ne. Bu kim ya? Bu oyunu atıyor bana. Yaş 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 yaş. Kandur yazdığınızda bunu gördüğünüzde çıkacak. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Nerede? Instagram.
Mesken mi da? Bu kadar kalın mesken mi? Boynu kırılmış.
E niye açmıyor o zaman?
Instagram hesabım ise gördüğünüz gibi şimdi gözükecek. Gözükecektir. Durum gelmiş. Neden acaba? Evet, Kanduru 9085. Bunu yazdığınızda Instagram hesabıma giriş yapabileceksiniz. Lütfen takip edin. Lütfen takip edin. 52 takipçim var. Yani şunu bakayım. Mustafa. Başlar ya. Hemen. Ne uğraşacağım. Şimdi dosyalarım. Cihaz belleği, Download. Neden bir sorun çıktı? Kapat, yeniden aç. Ama olmaz ki video çekerken. Salak salak.
Bu ne biçim ezanmış ya? Ne bağırıyorsun ya?
Size bak.
Evde birileri var. Wow, bir anda üçe çıktı. Hadi. Hadi ama açıl dostum. Hadi. Nasıl bir saçma. Lık lık lık. Lık lık lık. Bir durduruyorum. Yüklendiğinde yeniden açacağım. Evet, yükleme tamamlandı. Buradan bunları kaldır bakayım. Kaldır canım. Dosyalara gir.
Üstündekilerini de git oradan penyelerini değiştir.
Şunu şöyle at yukarı. Hatta gel sen buraya. Oynaması da bir güzel gibi. Download 3 2 Erto 2 ileri ve kur. Yüklenmedi. Neden? Depolamamda açık yer yok. Birkaç oyun silmenize mal olabilir.
Ha. Barış'ı geçiyor ya ayrı.
Ne sileceğim ya? Her neyse. Neden öyle saçmalık oldu?
Boşuna barışı seçmiyorlar ya, boşamıyor diye seçiyor.
Burada gördüğünüz gibi gireceksiniz.
Aslında barışı
İleri kura bastığınızda o yüklenecektir. İnternetini de kapatabilirsiniz.
Aa, orada çıkamaz iki saat.
Hatta kapatayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.